Hemen Furkan'a sorayım. Nerede içtin Türk kahvesini Furkan? Nerelere gittin bakayım İzmir'de? Kızlar Ağası'na gittin mi Türk kahvesi için? Efendime söyleyeyim, bir asansöre çıktın mı? Asansörle tarihi asansör yaptın mı?
Deniz, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle güzel İzmir'den hem sana hem de izleyicilerimize iyi hafta sonları, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Ee, İzmir'e gelip de elbette bazı noktalara, bazı adreslere uğramadan dönmek olmaz. Bu anlamda e, kahvaltı noktasında en azından bu sabah için e, burada güzel e, boyoz ve çay eşliğinde basın mensubu arkadaşlarla beraber güzel bir kahvaltı yaptık. Ekip arkadaşım e, Özkan Şafak da bizlerle beraberdi. E, İzmir'in tadını çıkartmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bu akşamki Göztepe Beşiktaş mücadelesi öncesinde İzmir'in de en önemli noktalarından birisindeyiz. Hemen Konak Atatürk Meydanı'ndayız. Arkamda da tarihi Saat Kulesi var. Şu anda ekip arkadaşım Özkan Şafak da biraz buradaki meydandaki canlı görüntüleri sizlere aktarırken ben akşama dair, maça dair notları paylaşmaya başlayayım. Haftanın keyifli geçmeye aday karşılaşmalarından birisi Göztepe Beşiktaş mücadelesi. Her iki ekip de biraz şampiyonluk yarışının uzağında kalsa da iki takım açısından özellikle Avrupa kupalarına bir sonraki sezon katılabilme adına bu akşamki mücadele oldukça önemli. Göztepe'nin otuz dokuz puanı var Trendyol Süper Lig'de. Beşiktaş ise kırk sekiz puanla Süper Lig'de dördüncü basamakta bulunuyor. Göztepe açısından kazanıp bu akşam üst sıralarla olan puan farkını biraz daha azaltmak adına önemli ve kritik bir doksan dakika olacak. Beşiktaş açısındansa siyah beyazlar son beş Süper Lig maçında on bir puan kaybetmişti. Bir galibiyeti, bir beraberliği, üç de mağlubiyeti var Beşiktaş'ın son beş Süper Lig mücadelesinde. Bu akşam kazanmak, İzmir deplasmanından galibiyetle dönmek onlar açısından da e, önemli olacak. Beşiktaş'a dair, kadroya dair elbette merak edilen noktalar, konu başlıkları var. Hafta boyunca aslında en çok merak edilen isim Emirhan Topçu ismiydi. E, bir sakatlık yaşamıştı Kasımpaşa mücadelesinde Emirhan ve e, sakatlığından dolayı antrenmanlara çıkamıyordu bir süredir. Fakat son iki gün, dün ve Perşembe günü takımla birlikte çalışma şansı bulmuştu genç savunmacı. Dün ise akşam saatlerinde Emirhan da takımla beraber İzmir'e geldi. Bu akşam Solskjaer'in görev vermesi halinde Göztepe deplasmanında Emirhan Topçu da forma giyebiliyor olacak. Ernest Muçi, Felix Uduokhai, Elan Ricardo, Onur Bulut ve Bahtiyar Zaynutdinov ise sakatlıklarından dolayı Beşiktaş'ta Göztepe maçının kamp kadrosunda olmayan diğer isimler. Hemen Beşiktaş'ın muhtemel on birini paylaşalım. Bu akşam kalede siyah beyazlarda Mert'in görev almasını bekliyoruz. Dörtlü savunmanın ise sağ tarafında Jonas Svensson, solda Artur Masuaku, stoper ikilisinde ise bugün Beşiktaş'ta Tayyip Talha Sanuç'la beraber ki onun da kart cezası sona erdi. Başakşehir maçında forma giyememişti. Bugün tekrar formasına kavuşmasını bekliyoruz. Partneri ise Gabriel Paulista olacak. Orta alanda Beşiktaş'ta bugün Solskjaer'in aslında kadro noktasında birazcık daha Başakşehir mağlubiyeti sonrasında değişikliklere gitmesini ve ağırlıklı olarak genç isimlere süre vermesini bekliyoruz. Hem bu akşam hem de sezonun geri kalan kısmı için de bunu söylemek mümkün. Orta alanda Gedson Fernandes'le beraber Amir Hacı Ahmetoviç ikilisinin bugün maça başlamalarını bekliyoruz. Hücum bölgesinde ise Beşiktaş'ta bugün sağ önde Milot Rashica, solda Keny Arroyo'yu bekliyoruz. Merkezde Rafa Silva, en uçta ise Mustafa Erhan Hekimoğlu ismiyle bu akşam siyah beyazların Göztepe deplasmanında sahada olmalarını bekliyoruz. Göztepe son on Süper Lig maçını kazanamadı. Ligdeki son galibiyetini on dokuz Ocak tarihinde iç sahada Antalyaspor'a karşı almıştı Ege temsilcisi. Bu akşam Beşiktaş karşısında kazanarak onlar da ligdeki galibiyet hasretine son vermek istiyorlar. İki takım açısından tabii bu sezon oldukça ilginç skorlar da çıkmıştı karşı karşıya geldikleri maçlarda. Ligin ilk yarısında Dolmabahçe'deki maçı Göztepe geriye düşmesine rağmen iki sıfır geriden gelerek dört ikilik skorla kazanmayı başarmıştı ve çok yakın bir tarihte Ziraat Türkiye Kupası'nda da çeyrek finalde yine Beşiktaş ve Göztepe karşı karşıya gelmişti. O karşılaşmadansa konuk ekip yine geriye düştüğü maçta bir sıfır geriden gelerek üç birlik skorla kazanmış ve Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finale yükselmeyi başarmıştı. Bu akşam Beşiktaş'la karşılaşacak Göztepe, fakat hafta içerisinde Perşembe akşamı kulüp tarihi için çok önemli, çok kritik maçlardan birisine kırk dokuz yıl aradan sonra Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final mücadelesinde Trabzonspor'a konuk olacak sarı kırmızılı ekip. Bu anlamda arka arkaya hem bu akşam hem de hafta içerisinde Perşembe akşamı Göztepe'nin zorlu maçlara çıkacağını da söylemek lazım. yirmi bin kapasiteli bir stadyum, Gürsel Aksel Stadyumu, Deniz ve sen de çok iyi biliyorsun elbette e, tribün anlamında taraftar ve kulüp aidiyeti anlamında Türk futbolunun belki de en önemli ekiplerinden, camialarından birisi Göztepe. Bu anlamda bu akşamki mücadele için de biletlerin tamamı tükenmiş durumda. Her ne kadar Göztepe iyi bir süreçten geçmiyor olsa da, ligde istediği konumda olmasa da bu akşam Göztepe'li, İzmirli futbol severlerin de maça ilgisi oldukça yüksek. Konuk ekip Beşiktaş taraftarı da bu akşam e, tribünde olacak. Burada deplasman tribününde olmalarını onların da e, bekliyoruz. E, kapalı gişe, keyifli bir atmosferde, çok güzel bir havada, İzmir'de muhteşem bir hava olduğunu söyleyelim. Hava sıcaklığı yaklaşık yirmi üç yirmi dört derece civarında. İzmir'e geldiğimiz andan itibaren artık yazı biz de iliklerimize kadar neredeyse hissetmeye başladık. Çok sıcak, güzel, keyifli bir atmosferde bu akşam Göztepe Beşiktaş mücadelesinin oynanmasını bekliyoruz. Bu keyifli geçmesini beklediğimiz doksan dakikada ise hakem Ozan Ergün görev alacak diyelim. Yine biz gün boyu ilerleyen saatlerde İzmir'den Göztepe Beşiktaş maçı için tüm detayları A Spor'da aktarmaya devam edeceğimizi söyleyelim ve eğer bir sorun yoksa sözü tekrardan sana bırakayım Deniz.
Soru sormayacağım çünkü İzmir'in keyfini çıkarmanı istiyorum bu kez. O yüzden soru yağmuru yok. Zaten sen de soru sorabileceğim bir şey bırakmadın bana. Hepsini aktardın. Çok güzel bir gün diliyorum sana ve kameraman arkadaşıma. Keyfini çıkartın. Öğle arası bir kumru güzel gider diye düşünüyorum. Boyozu yemişsin zaten. Ee, yarı İzmirli oldun sayılır artık sevgili Furkan. Gün içinde yeniden sana bağlanacağız. Çok güzel bir İzmir günü diliyorum size.